Baba, uçurumun kenarına antiseptik dökerek taşın üzerinde yatan oğlunu yırtıcı kuşlardan korumaya çalışıyordu. O anda bir kartal aşağı süzüldü. Neyse ki Alan tam zamanında uyanıp onu uzaklaştırdı. Yaralı ayağını umursamayan çocuk, uçurumdan inip çamurlu bir su birikintisine ulaştı ve bulduğu kirli suyu kana kana içerek biraz güç topladı. Yarığını temizledikten sonra yavaş da olsa tırmanmaya devam etti. Zirveye vardığında babasını göremedi. Yerine bir mezar taşı buldu. Onu hem öfkelendirdi hem de derin bir yalnızlığa sürükledi. Ardından duyduğu kurt ulumaları ise paniğini artırdı. Bir sürü öfkeyle ona bakıyordu. Kaçmaktan başka çaresi yoktu. Kısa süre içinde yakalanınca son anda bir ağaca tırmandı. Geceyi yukarıda, dona yakın bir halde geçirmek zorunda kaldı. Sabah olduğunda sürü gitmişti. Yalnızca yaralı gri kurt kalmıştı. Kaçma fırsatı önünde duruyordu ama ölmek üzere olan hayvana bakınca içi el vermedi. İpiyle kurdun ağzını bağladı ve onu yanında taşımaya başladı. Bir günün ardından uyandığında kurt bağını çözmüş haldeydi. Alan korksa da yine de temiz bir kase su götürüp dikkatle önüne bıraktı. O an fark etmese de bu merhameti çok geçmeden onun hayatını kurtaracaktı. Kurdun ileride ne yapacağını merak ediyorsan bir beğeni yeter.